Bir aylık maaşınızla rahat geçinebiliyorsunuz emekli olarak.
Bunu yiyor işte. Bunun şeyini yiyemiyor iyisini. Bunun iyisini yiyemiyor. Nerede yiyeceğim? Markasını göstermeyeyim de sevdim ama iyisini yiyemiyor. 10 milyon. Yapın 20 milyon. Memurlara şeyler yapıyor ya. O Şimşek var ya, Çakılası Şimşek. Kendine 30 kaç? 39 lira zam yaptı. Emekli gelince para yok. O Şimşek çakılı inşallah. Allah onu bildiği gibi yapsın. Vallahi inşallah kulağına gider. O Şimşek mahvetti ortalığı.
Sizin şimdi sadece eşinizden gelen bir emekli maaşınız var şu anda. Onunla geçinmeye çalışıyorsunuz. Yani bir ayınızı nasıl geçiriyorsunuz mesela?
Güzel nasıl geçiyor? İdare ediyor. Şu giydiği 10 sene giyersen, bir giydiği 5 sene giyersen, harcamasan geçiniyor. Canın istediğini yesene, git bir de 160 lira. Hadi git de ye. İki bir de yesen 100, ne yapıyor? 320.
En son ne zaman yiyebildiniz böyle dışarıda yemek?
2-3 ay oldu. Bir de yedik abi gören bir de birer tane. Tabii o da dedim bir daha da yemem dedim.
Binde bir.
Çok pahalı geldi dedim. Alırım evde yaparım yerim dedim. Vallahi. Evde de yapsan aynı. Aldın da o fiyatlı.
Nankörlük yapıyor diyenler de var bazı emekliler. Diyorlar ki 10 bin lirayla rahat geçiniyoruz biz diyorlar.
Şimdi tövbe estağfurullah. Nasıl geçiniyormuş 10 bin lira rahat? Rahat geçinirse fazlasını bize versin. 10 bin lira nasıl geçinirsin? Tabii hiçbir şey almazsın. Gidersin yeşillik yersin. Affedersin inek gibi. Öyle geçinirsin. Ye bakalım eti balığı geçinebilen mi? Şimdi normalde geçinen 10 milyon ne? Git bir harca. Bir kahvaltılık al 5 milyon. Bir kahvaltılık ya. Canın istediğin şey bastırma al da yesene. Emekliye bu sefer bir şeylik yapmasalar bilmiyorum, güvendiğimiz dağlara karla iyi yine yağdı. Şeyimiz gitti ya, gülme sevincimiz gitti. Vallahi bak emekli bitti ya. Bitti. Emeklinin en azından 20 olması lazım aylığının. En azından 20. Sen de 20'yi buldun da 25'i umuyor.